Hoş geldiniz. Aralık ayındayız, evet. Aralık ayının meşhur varroa ilacındayız. Tabii ki de oksalit asit. Şimdi biliyorsunuz oksalit yavru olmadığı zaman kullanılır. Yani karın olduğu zaman da aralıkta yavru olmaz zaten mantıken de. Hani olursa da nadirendir o belki de. Hatta mevsimseldir. Şu anki yavru durumu yok. Nasıl yaptığımı tarif edeyim. bir litre ya da şöyle söyleyeyim, bire bir. Yani bir tas şeker bir tas su koyuyoruz. Şekerle su iyi bir çalkalıyor hala. İyi bir ovalıyor. Daha sonra bunun içine otuz beş gram oksalit attım ben. Bir daha karıştırdım iyi bir. Su kaynar suydu, soğumasını bekledim ve soğudu şu an. Tabi karın olduğu bölgede suyu soğutmak çok basit. Karın içine gömüver. Bak tas hala orada kırmızı. Karın içine gömülüyor. Şimdi bu arımızı biliyorsunuz. Çok videosunu çektim bunun. Gerçi bu kanalda değil de öbür kanaldaydı. Öbür kanalda iptal ettik. Bu kanaldayız artık. Bu arımız saldırmayan bir arımızdı. Hala elbisesizim ama elbise var üstünde daha doğrusu. Hani var da yok, öyle söyleyeyim size. Nem yapmasın diye. Gördüğünüz gibi taş yünü izleyeceğim. Taş yünü demeyeyim. Taş yünü biraz daha şey kaçıyor. Ee, o nedir o? E P S gibi, X P S gibi aynı. Sert o. Olmaz o. İzocam olacak. Kek koyduğunda lap diye içine oturacak abi. Onun mantığı bu. Bu arımızı biliyorsunuz kışa soktuk. Kışa katta girecekti. Ben müsaade etmedim. Önden bir, iki, dört mile bölme aldım bundan. Bazı zamanda üç bölme aldık. Bir de önce almıştım. Şu an arıyı açalım bakalım ne yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi hala yatıyor, çalışıyor. Hani salkımda diyemeyiz pek de. Ama salkımda diyelim. Ah, bal kokusu geliyor hala. Şu an balın sırrını açmışlar da olabilirler. Bal fazlasıyla var balı. Ne yapacağız şimdi abi? Sistemi söyleyelim. Şöyle az bir arılarını çırpalım diyeceğim de. Çırpmayla bu arı düşmez. Düşmez. Önemli değil pek. Orada kalsa da olur şimdilik. Mantık şu arkadaşlar. Her çıta arasında üç tane fıs. Fıs fıs fıs. Nasıl? Bakın. bir, iki, üç. Bitti. Her çıta arasında üç fıs. Yapacağız, bırakacağız. Boş çıtası yapmayacağız abi bir şey. Arının bulunduğu çıtaya yapacağız. Bu arımız hangi çıtada boş? Ona bakalım. Dolu, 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 dolu. Dolu, dolu. Şunun bu tarafı boş. Evet. Bak boş ve boşta arılar kalmış. Kendini ısıtamamış, ölmüşler.
Balda sıkıntısı yok. Onu gördüğümüz iyi oldu. Evet, ne yapacağız? İlaçlama yapacağım ben. Tabi ilaçlama yaparken aynı anda video çekemiyorum bazen. Zor olabiliyor. Şunları da sıkışıp da ölenler. Ee, bal durumu fazlasıyla yeter bu arının. Onun kanaatindeyim. Başlayalım. Aslında fondon vermesek arıya ya da kek vermesek daha bir iyi olabilirmiş. Hiç gerek yok aslında. Bunun stoğu kat kat fazla. Sıcağı görenler kalkacak. Bu gayet normal. Tabi bir şey yapmıyor. Etrafımızda uçuyorlar sadece. Kek oradan almamız gerekiyor. Neden? Çünkü oraya biz ilaç vermemiz lazım. Ya da ya daha öne ya daha arkaya almamız lazım. Çünkü tam olduğu yere veremiyoruz. O yüzden bunu kaldıralım. Aslında kaldırmasak da olur. Ama kaldırmak zorundayım bunu. İçinde arı öldürmek istemediğim için kaldırmayacaktım ama hı. Bunu arkaya koyacağım. Diğer kısmını tam denk getirdim aşağıya. Arımızın nüfusu maşallah gayet güzel. Her çift arasına üç fıs yapsak çok kaçıyor. Bu çok atıyor çünkü. Bu yeterli bence. üç fıs gerçekten çok kaçar. Bizim makinenin ağzı az bozuk. Dikkat edin, çok çok attı bile. Bu yeterli. Çuvalını örtüyoruz. Tabii şu köşe arıları öldürmek istemiyorum. Ben o yüzden içine çırpacağım onları. Tamam. Herhangi bir arı öldürmeyelim arkadaşlar bu mevsimde. Aralık ayında bir arı çok değerlidir. Bir arı bile. Şimdi kapatamadık. Tamam. Kapattık. Bunun işlemi bitti. Aynı bu şekilde bütün arılara, arılara yapacağız. Kilitlerini kapatayım şöyle güzelce bir. İner misin aşağıya? İşte kek vermenin dezavantajı aslında bu. Ya da fondon vermenin. Yani arıya rahat şekilde ilaç veremiyoruz şu an. Kaldırmamız gerekiyor şeyi, fondumu. Benim işim zor. Niye zor? Çünkü ben bütün arıların üstüne taş koyduğum için fazla fazla o taşları tek tek indirip yapıyorum. Videomuz bu kadar. Sistem basit aslında. Yavru olmadığı zaman unutmayın, birebir şuruba otuz beş kırk gram oksalit atıyoruz. Karıştırıyoruz. Fıs fıs, bitti. Sistem bu. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.